Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Pkxd oynuyoruz. Şimdi size ilk başta evimi tanıtayım. Şöyle gidelim. Bir dakika, uçurtmayla daha hızlı gideriz. Şimdi hızlı hızlı gidelim böyle. Evimize girdik. Böyle uçuran şeylerden var ilk. Böyle oturmak için bulut şeyi var. Petlerimizi beslemek için burada pet şey var. Ben petimi uyutacağım. Sonra burası da böyle bir salon. Bu salon çok boş, dolu değil. Burada da parti odası. Bayağı konfeti var. Burada lavabo. Ama lavaboya girmek bayağı zor. Yukarı aşağı bir çıksana. Tamam. Bu havuz. Lavaboya havuz koydum. Bir duş alma şeyi. Bir de tuvalet. Şu kapının açılmasını gene bekleyeceğiz. Tamam. Girebildik. Sıkıntı olmadan. Şimdi bu kapı var bir de. Bayağı bir kapı yaptım ben PKXD'me. Burada da şeyi var. Yatak odası burası, o şeyi. Böyle oturma yerim. Burası da yeni güncelleme, yani Arcade güncellemesinin bilgisayarı, koltuğu, tabloları falan. Dans yeri. Dans ediyorum ben. Farklı bir dans yapıyorum. Burada da yatak var. Burada trambolin ve bayrağı aldık, çıkıyoruz. Para geldi.
Uçurtmayla gene gidelim. Bir de uçurtmayla şu mavi şeylerden uçunca çok yukarı uçuyor. Bakın şimdi şu mavi şeylerin yanına gidiyoruz. Ve şimdi çok yukarı gittik. Güneşe vardık neredeyse. Buradan PKXD dünyasını tam olarak görebiliyorum. Neyse 2 saat uçurtma bize şey yapmasını beklemeyelim. Biz kendimiz gidelim. Hiçbir arkadaşım oyunda değil. Meyve görevini yapalım şuradan. Armutları toplayalım. Şurada ananas kalmış. Zaten plajda çok ananas olduğu için genellikle ananasları plajdan topluyorum. Burada ananas ve armut ağacı var. Biz ananasları bitirmişiz. Armutları da şimdi bitirdik. Bir karpuz kaldı 15 tane. Acaba neredeler karpuzlar? Buldum 5 tane. Geriye kaldı 10 tane. Genellikle ben burada buluyorum bazı meyveleri. Ama ananas yok burada sadece. Orada karpuz var sanki. Evet, karpuz. Dur Fantastic Sparrow da şimdi meyve görevini yapıyorum. Sonra takas ederiz.
Yine saatimden şey geldi. Cadı olmuş Lina. Burada bisiklet var. Şimdi su kaydırandan kayacağım. Bir şey unuttum. Mayo giymeyi. Yüzüyorum. Aa, kutu var burada. Evet. 1000 lira çıktı. Çıkamayacağım galiba ya. Yardım diyeyim bari. Yardım. Çıkamayacağım ya. Çıkamıyorum. Neyse. Ben baştan başlattım oyunu. İçecek içeyim bari. Çıkartma açıldı. Çıkartmaları da inemem. Hemen açarım. Arkadaşlarıma bakayım. Çıkartmayı almıştım değil mi ben? Dur, çıkartmayı almış mıyım bakayım. Evet, almıştım. Aa, Pelin. Pelin'in mantar şemsiyesi var. Uçabiliyor mu? Evet, uçabiliyor. Ben de o uçurtmamla onu takip edeyim. Acaba nereye gidiyor? Aa, hastanenin kafasına çıkıyormuş. Ben de çıkayım. Kayboldu oradaymış da ben neyse ben bir bakayım hastanenin oradan. Pizza şeyine kondum. Konuyorum. Neyse arkadaşlar. Arkamda arka planı çok güzel değil mi? Pizza var. <laughs> Neyse. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadarmış. Başka videolarımda görüşürüz.
Şimdi videomuz burada sona ermiş durumda. Videomuz sona erdi. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.